Refeed day! <laughs> Evet arkadaşlar, yükleme gününden herkese merhabalar. Birinci öğündeyiz. Yaklaşık 80 gram karbonhidrat. Dediğim gibi ben bunu geçen videoda da anlattım. Burada 20 gram pirinç ununu yumurta beyazının içerisine karıştırıyorum. Yumurtalarım burada. Burada da arkadaşlar yaklaşık 60 gram kadar rice cake'im var. Yanında da çileğim var. Birinci öğün bu şekilde. Refeed ile ilgili detaylı bilgileri ilerleyen süreçte paylaşacağım. İkinci öğünde görüşmek üzere. Refeed Day'de ikinci öğündeyiz. Bugün sabah bacak antrenmanımı yaptım. Normalde antrenmandan sonraki öğünümdür bu. Bir önceki bölümde zaten bunu gördünüz. Bunun tarifini de verdim. Sadece bugün gramlarımız farklı. Normalde 70 gramdı. 110 gram pirinç unu, 100 gram muz, 50 gram çilek, 30 gram izovey ve bol buz. Üzerine de tarçınınızı eklemeyi unutmayın. Harika bir tarif. Zaten görüyorsunuz. Bu diyet sürecinde beni ayakta tutan tek öğündür bu. Bir tek antrenmanın son günlerinde bu öğün var biliyorsunuz, karbonhidrat içeren. Hayatta tutar. Ortalama 3500 kalori civarında. Belki 4000 falan olur bugün cheat meal'de. Cheat olarak bakalım ne yiyeceğim. Henüz karar vermedim ama içimde bir hamburger sevdası var. Göreceğiz. Üçüncü öğün. Ufak bir ekleme yapıldı. Annem çiçek dolması yapmış. Onu ekledik içine. Brokolimiz, pirincimiz ve tavuğumuz var arkadaşlar. Pirinç miktarı normalde sıfırdı, şimdi 100 gram. Brokolimi çaldın. Yeni bir öğün daha. Daha suya girdi. Çok garip gelir yemek yemek. Güzel ama üzücü çünkü yarından sonra en az 2 hafta açım arkadaşlar. Biraz önce yediğim, yani bir önce yediğim öğünün aynısı. 100 gram pirinç, 150 gram tavuk, brokolimiz var. Burada da böyle bizim adam
Kaldırsam gözükmüyor çünkü zoomladığımda.
görmesin ama bitter çikolata var.
Bakacağım baba, bakacağım.
Patladık gördünüz.
Ben içine bakabilir miyim?
Neyin içine bakabilir?
Çekeydin onu.
Hı?
Çekiyor.
Bakacağım içine.
Ne göreceksin?
Ne var? Aa.
Taş.
Ne var? Acıdır. Ye göresin.
Dedem biz başka yiyebilir miyiz?
Bak bakayım kameraya. Güzel mi? Yoksa acı mı?
Evet.
Ver bana. Bana ver. Babalara göredir bu. Aferin. Thank you.
Thank you. Sakın kapatma baba.
Neden?
Sakın kapat.
Baba bu taş.
Taş değil, acı çikolata. Hı? Hı. 15 gramdı arkadaşlar. 13.
10.
10.
Ben de.
Seni de çekiyorum anne. Ne yediğini takipçilerine söyler misin? Tamam.
Hı? Ve 8'de Sorry Zack.
Hızlı baba.
Babaya kalmadı be. 5 arkadaşlar.
Kapat.
Neyse. Böyle işte. O yüzden diyette ben hep eksik yerim. Tabi biraz yedikten sonra dolduk.
Hadi yürü içeri. Seni yemek yiyelim.
Şimdi cheat day zamanı.
Neden gitseniz ki?
Cheat meal'imizde ne var arkadaşlar? Hamburger yapıyorum. Evet sevgili dostlar. Vallahi şiştik. İyi oldu. Uzun bir aradan sonra gerçekten çok iyi geldi.
Aman. Hadi ha.
Yani bu hamburgerin size tarifini bir ara vereceğim. Ama yani o kadar uzun zamandır yemedim ki durup da videoyu kimse çekemedi. Annemin ayağı kırık. Şimdi onu da göstereceğim size. Melisa Sarp'la mı uğraşsın, benim yemeklerimi yardım etsin. Babam Sarp'ımı, yani ortalık karışıktı. O yüzden yani kimse de durup çekemedi. Hatta Sarp şimdi uyuduğu için. Melo nasıl hamburgerim? Lütfen.
Efsane.
Lütfen yani ikinci hamburgerin ya.
Eli lezzetli gerçekten ikinci. İkinci yiyoruz.
Bir ısır bakalım. Böyle bir.
Ya Sam yapma.
Orada da hemen trüflü mayonezi de yedin.
Reklama girmesin.
Zoomlayayım. Anne.
Yes.
Yani böyle sanki hayatında ilk defa kamera görün gibi. Yani öyle tepkiler verir sanki daha sosyal medyada hiç yoktu.
Göze geldim artık.
Göze geldiği için artık çok sessizliğe büründü. Çünkü en son bir hikaye attık. O hikayeyi de bulabilirim değil Instagram'dan.
Evet.
Ekleyeyim buraya. Evet, ekliyorum. Sosyal medyanın fenomen ismi sahalara geri döndü. Yaklaşık 9 dakikalık yürüyüşten sonra geri dönebilirik demeye başladı.
Ne oldu anne?
Çok yağ yaktım.
9 dakikada yağ yakımı.
Evet. Kaç kalori yaktım be?
Yeni bir 15 kalori yakmışımdır. İşte bu hikayeden sonra ayak gitti.
Gitti. Bilek kırıldı.
Evet, böldü kendini.
Ne yazık ki ikiye bölündü. <laughs> Ve hiç bu oturma bana göre değil. Öleceğim.
Benim de bu bıyıklar ne yapacak bu bıyıklarım?
Çok zor ya, çok zor.
Yön.
Bence yakıştı.
Kartal Tibet.
Yeniçeri.
Yalnız çizgi çizgi olmaya başladık bu arkadaş.
Ölürüm ben sana.
Evet. Yarışmayla ilgili düşüncelerinizi alalım. Teker teker. <clears throat> Biraz yüksek konuşma, mikrofon yoktur.
Ne gibi? Tamam, ne gibi?
İşte düşünceleriniz nedir? 3 tane yarışmada patladık geçen sene.
Hı hı. Yani bilmiyorum, bu sene daha farklı. Sırtın daha farklı. Göğüslerin daha farklı. Bıyıkların daha farklı.
Bence bıyıklardan kazanacağım bu sefer kazanırsam. Bütün fark bıyıklarda da size söyleyeyim. Yani
Beğendim ya işin esprisi ama.
ya şimdi bu seneki hazırlıkta bak her videoda bunu söylerim ama gerçekten geçen sene çok zor geçti. Vallahi çok zordu.
Evet.
Yani hazırlık aşaması falan felaket zordu.
Yani bence yani burada dikkat ettiğim şey çalıştığın insana...
İstersen gel.
Hı?
Böyle gel.
Sen bana çevirsen.
Çevirirsem nasıl bu podcast gibi olmayacak?
Ben dış ses gibi çıkayım.
Dış ses gibi çıkın. İnanılmaz bir şey ya. Buraya otur bari. Katletti videom ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
Aynı iki kelime çok açık bir şekilde yani yaşadık.
I don't drink Coke. I like water.
Çalıştığın insana ama sen konuşturacaksan o zaman kalkayım Sami ya.
Tam ya Ronaldo esprisi yaptım bir ufaktan.
Yani çalıştığın insana güvenmek çok önemli.
Evet.
Bu kendini teslim etmek çok önemli. Sorgulamamak çok önemli.
Kağıt istemiyor.
Tam bunu bunu verdi ama niçin verdi, ben de bunu eklesem mi ya da bu olmasa şunun yerine şu olsa dememeniz lazım. Yani kesinlikle birebir her şeyinize teslim edip kendinizi uymanız gerekiyor. Yani ben bunu Sami'de ilk kez yaşadım.
İlk kez yaptım. Because I really trust the Zack.
Çünkü
Zack, I love you man.
yani ailemizden biri gibi oldu. Çok da sevdik.
Zack 10 numara. Yani Birine güvenmek lazım arkadaşlar. Ben de yaptığım koçluklarda öğrencilerimin aynı şekilde olmasını isterim. Çok fazla kişiyle de o yüzden çalışmam. Çalıştığım kişilerden de yani o süreci çok yakinen takip etmeniz gerekir. Onun da size güvenmesi gerekir. Bende öyle bir problem vardı. Aidiyet problemi. Çünkü işi böyle bildikçe yani birinin sizden tamam ya ben bu adama kendimi teslim ediyorum çünkü bu adam bu işi bilir, bu adam bu konuda iyidir diyebilmeniz lazım. Ve ilk kez bunu diyebildim. Onda da güzel sonuç alıyoruz.
Yani 60 gramsa <clears throat> tencerede bir tane pirinç tanesi bırakmaz bu 60 gramı tamamlayabilmek için.
Affetmem.
200 gramsa 200 gram. Başka bir şey eklemeyeceksin. Dediğini yapacaksın.
Çünkü
Asker gibi olman lazım bunda.
biz yeni geldik demek istemiyoruz. Geri geldik demek istiyoruz.
Evet.
Artık yapmam lazım.
Ve geldi bence. Ama tabii ki hiçbir zaman büyük konuşmamak lazım ama kendimize de güvenmemiz gerekiyor. Bakalım. Az kaldı.
Bu yarışmadaki partnerim babam. İlk kez değil ama uzun bir aradan sonra ilk kez benimle bir yarışmaya gelecek. Çünkü rüyamda gördüm. Babamla beraber gitmişik ve yarışmayı kazanmışık. 2015'te jübilesini yaptıydı ben bu yarışmalara bir daha gelmem diyerek.
Evet, aynen.
Demek ki bir zincir kırılıyor.
Büyük konuştuk.
Ama bu zinciri bu şekilde kırabileceğimize inanırım.
Evet.
Keşke ayağım kırılmasaydı.
Evet. Tülin Hanım bu konudan şikayetçi ama yapacak bir şey yok.
Vardır bir hayır.
Gidecekti.
Baba ne denk?
Gidip yani.
Düşüncelerin nedir? Yüksek sesle konuş, mikrofonu bağlamadık.
Düşüncelerim olumlu.
Bu sefer farklıyım ama değil mi?
Evet. Ben daha önce
Ben ilk defa bu kadar net gördüm Mustafa babanın inandığını.
böyle çok ben bu konuda şey değilim. Yani çok sevmediğim de bir durum olduğunu hep belirtirim bu işlerin ama bu defa daha iyi bir sonuç alacağına eminim yani kesinlikle.
Değişti çünkü vücut eskisi gibi oldu değil mi?
Evet.
King is back.
Farklı.
King is back diye diyordu.
Evet, sana dediğim gibi o önceki yıllara döndü vücut.
Metin veriyor mu?
King is back, evet. <laughs> Bir de şey prompter koysaydı da okusaydık bari.
Alt yazı geçeceğim kendine.
<laughs>
Bu da Ertuğrul babamın hediyesi. Mangalım.
Kurtarıcımız oldu da yani.
Vallahi buradaki kurtarıcımızdır.
Evet.
Ne çekti o da yollarda İzmir'den tam.
Anne ayağın kırık olduğu için maalesef ki yarışmada yer alamayacaksın.
Evet ya.
Ama düşüncelerini alabiliriz yüksek sesle.
Bu sefer değişti. Bayağı değişti. Çünkü eskiden Sami'nin six pack'leri parça parça 6 tane baktığın zaman hep hiç kapanmayan bir six pack'leri var.
Eksik söyleme, eksik söyleme. 8 tane eksik söyleme. 8 tane eksik söyleme.
8 tane six pack'i vardı. <laughs> Bir bakarım.
8 tane six pack.
Bir bakarım. Bu yarışmaya gidecek. Bu ben six pack'lerin kapandı gibi. Yok der bana. Arkasını döner. Oğlum bu yağlıdır bu sırt. Yok tamamdır tamamdır. Ama bu sefer gerçekten bombe bombe bölündü. Six pack'ler de tamam.
Patlatacak.
Bence yüzü de indi. Bayağı bir indi.
Gençleştin ya.
Evet. Alıp gelecek. Bu sefer alıp gelecek.
Evet.
Al da gel oğlum.
Tabii bu son öğün müydü? Hayır. Bir öğünüm daha var.
Aa, aman.
Aman.